Seni çok seviyorum.
Çağla, sen niye ağlıyorsun?
Gelmiyor ki.
Yazar mı gelmiyor? Sen oku, okudun mu o kitabı? Okumadın.
Çok seviyorum ama o yazarı.
Çağla altı yaşında, görebilmek için gözyaşlarına boğuldu. Genç yazarın kitabını henüz okumadı ama saatlerce imza sırasında bekledi. yirmi bir yaşındaki Büşra Yılmaz'ın hayranları kitap fuarına damga vurdu.
Biz kaç saat yol çektik, buraya geldik. Sadece bir imza için geldik buraya.
İzmir'den, Ankara'dan, Bursa'dan gelen okur kuş kardeşlerim var benim. Orada gitti dediklerinde oturup eylem yaptık.
Evet, ağladık.
Evet.
Kadın gitti bayılmış, ağzı burnu kanayanlar, kırılanlar olmuş.
otuz dördüncü Kitap Fuarı mizah temasıyla İstanbul'da kitap severlere kapısını açtı.
Kitap fuarında en çok ilgiyi genç okurlar gösterdi. Onlar da genç bir yazarın kitaplarını imzalamadan gitmesine tepki gösterdi. Sloganlar atarak o yazarı buraya bekliyorlar.
Uğruna metrelerce kuyrukların uzadığı o yazar hayranlarından çok da büyük olmayan Büşra Yılmaz yirmi bir yaşında. Gençlik hikayelerinden oluşan ilk kitabının ardından kendisinin de şaşkına döndüğü ilgiyle karşılandı.
Sevinemiyorum bile, çok ağlayanı gördüğüm için çok üzülüyorum onlar için.
Hem sizin can sağlığınız için hem yazarın can sağlığı için maalesef imzayı bitirmek zorunda kalacağız.
İzdiham nedeniyle fuar alanından çıkartılan yazar yeniden gelmek zorunda kaldı.
Bizi ittirdiler, buradan kovmaya çalıştılar.
Fuarda kitap severler yalnızca sevdikleri yazarlarla buluşmadı. Beğendikleri kitapları daha uygun fiyata alma şansları da oldu.
yüzde otuz civarı indirim yapıyoruz.
Fuar on beş Kasım Pazar akşamına dek devam edecek.